Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun süredir yoktum. Sandınız bir daha geri gelmeyeceğim ama ben gelmez miyim? Gelirim sizler için. <clears throat> Başlıktan da anlamışsınızdır bugün ne yapıyoruz? Bakım ürünlerini gösteriyoruz. Çalıngı iki. İçinde yeniler de var. Yeniler de var. Böyle şöyle kirpikler süren bir şeyler. Her neyse. Bakım ürünlerimi bir araya hepsini getireyim. Bekleyin şuradan. Bismillahirrahmanirrahim. Bakım ürünlerini şuraya koyuyorum. Bir de bunun dizmesi var be. Neyse. Ben şu kadarını göstereyim. Ee, bu raftakiler, yani şu raftakilerini göstereyim. Bunu göstermek istemiyorum. Bekleyin şöyle ayarlayayım. Tamam oldu arkadaşlar. Olmamış. Şu düşmüştü. Arkadaşlar bu arada bunu izleyen arkadaşlarımız bilir, benim ablam açık tonlu değil. Bunu kullanıyor sadece, o kadar. Böyle böyle şeyler var. Zaten bunu birçok kez bir videomda göstermişimdir. Bekleyin şimdi ben bunları dizeyim arkadaşlar. Şunları dizeyim, hemen videomuza geçelim. Oh, ay. Ay arkadaşım. Allah kahretsin böyle iş. Bir saçım açılıyor, bir bu düşüyor. Ay bu video çok zor galiba. Neyse. Saçımı toplayacağım. Bu arada saçlarımı kestirdim. Nasıl olmuş? Şöyle. Durduğuna bakmayın. Bugün banyo yapabilirim. Ay. Oradan birisi gözüküyor. Bakın orada orada orada. Orada orada orada. Ay, keşke böyle olsun. Böyle fırlatsam ekranın içine girse ya. Bekleyin arkadaşlar. Ay. Buram açılmış, pardon. Bu arada arkadaşlar bunu bu videoyu çocuklara özel yapacağım. Her iki seçenek de olsaydı keşke ya.
Neyse şu fondöteni falan koyayım. Arkadaşlar bakın bu krem yeni geldi. Ee, bunu e, gece yatarken e, sabah sürmeyeceksiniz. Akşam yatarken süreceksiniz. Alırsan alanlar. Ha? Böyle bir ton da var. Normal bir krem gibi. Oha! Ben şimdi bunu nasıl temizleyeceğim? Neyse şöyle kapatayım. Ben hiç kullanmayayım. Heh, tamam. Bekleyin şuradan bir tane kağıt. Arkadaşlar burada önceden kullandığım bir kağıt vardı. Onu süreyim. Ay sapsarı bakar mısınız? Belli olmuyor ama oh, of, telefona değmiş. Değil. Tamam şuraya koyayım. Neyse ben şunları dizeyim hemen. Geçelim diğerlerine. Yeni gelenler. Arkadaşlar bu arada özür diliyorum bunun. Ablamın ne de çok şey varsa zaten ablam eve topluyor zaten arkadaşlar da. O kağıt önemli değil. Neyse arkadaşlar yeni gelenleri göstermek istiyorum. O yüzden alayım şunları şöyle. Bunlar. Bekleyin buradan bir şey alayım şunu. Bekleyin ellerimi krem değil. Bir tane alayım şundan. Bekleyin. Düştü. Arkadaşlar bir tane şarkı vardı. Allah gönlüne göre versin. Bunu dinleyenler var mı? Allah gönlüne göre versin. Şöyle. Ice cream challenge. Ice cream challenge. Ağzımı kapatayım. İnşallah bunu annem ve ablam istemez.
Yere düşüyor. Bu arada bunu ne için kullanıyorsunuz? Şöyle göstereyim. Şuranıza falan çekiyorsunuz. Kirpiklerim uzun bu arada birazcık. Ama bundan sürmedim. Cidden. Suyla yaptım. Bunu, ha, bunu da göstereyim. Bu da kirpikler uzasın diye. Bir film izliyoruz o yüzden. Pardon, filme daha aldım. Diyecektim de orada film yok ki. Ya ama bunun içinde hiç param kalmamış. Bekleyin şunu kapatayım, göstereyim size. Bakın. Fanusum. Bakın. Burada içinde balonlar. Bunun içinde balonlar bulunuyor. Jel. Jel. Bakın. Deniz yıldızı. Şunları alayım. Klavyeye taş gitti. Böyle. Böyle gösteriyorum. Neyse şunu şöyle koyayım. Bunun içinde böyle bir köpek yavrusu bulunuyor. Şöyle. Burada otlar. Burada böyle mantarlar, otların, yeşilliklerin bulunduğu bir yer. Arkasında böyle şeyler var. Elma fanusumu da yetmek isterdim. Ama elma fanusum ablamın değil, annemin. Çünkü ben burada bir gece lambası bulunuyor. Allah gönlüne göre versin. Bu arada buradaki yara. Bakar mısınız? Eyeliner değil. Ben ne yapacağım? Neyse ablam sorarsa yara derim. Burada da böyle bir kolyem bulunuyor. Süslü Pakize gibi. Bakın. Cellat otuz altıdaki gibi. Şimdi size detaylı bir şekilde e, şurada peluş oyuncaklarının bulunduğu yerleri göstermek istiyorum. Az önce burada uzanıp video çekiyordum ama videonun içine annem bağırdı. Ben de ne? Niye? Ona seslendim. Her neyse şöyle oyuncaklarım var şurada. Bu arada bu çantayı ev görmesine giderken götürecektik de ben anneme yalvardım. Bir bebek setinin üstüydü. Yalvardım, yakardım, aldım. Ay.
Oh. Böyle bakın. Unicornlu. Bekleyin. Şimdi bir şey yapıyoruz biz. Bekleyin, şunu içine koyayım bir. Arkadaşlar bekleyin. Bu da yatağımın üstü. Her neyse. Ben şimdi böyle bir şey yapacağım ki inanamayacaksınız. Nereye koyabilirim? Heh, şurası. Arkadaşlar bu arada size Peygamber Efendimiz hakkında bilgi vereceğim. Bu videoda. Bekleyin. Böyle oluyor. Ters olsa bile tatlı. Bir de böyle. Böyle kanser olan çocuklar var ya, onları böyle takıyorlar işte. Evet arkadaşlar. Öyle burada bir tane balığım var. Bu da yatağımın üstü, normal üstü böyle. Benim en bayıldığım kedicik şu. Şu kedicik. Evet, şöyle posterlerim. Burada böyle şeylerim var. Bu da anaokulu öğretmenim yapmıştı ama çok göstermiyorum. Öğretmenimin annesi yapmıştı. Ay, öğretmenimin annesi ne alaka? Bir de böyle tatlı bir saatim var. Ablam ayarken bozmuş ayarlarken. Allah senin. Her neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın, bay bay. Derslerinizi çalışın. Ee, çalışın. Eğer bu yara gibi pek gözükmüyor. Gelin banyoyu silelim. Bir dakika durdurayım. Hemen geliyorum. Bekleyin, durduramadım. Oldu mu? Bekleyin, şu yüzünü sileyim. Neden buradan bakalım? Çünkü benim boyum anneye yetişmiyor henüz. <coughs> Tuvalete sağ ayakla sol ayakla çıkın.
<coughs> Nefesim kesildi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Okulumuz tatilse mutlaka test çözün. Test çözün yani, o kadar. Ben de test çözüyorum. Ama arkadaşlar ben günde iki gün falan çözüyorum. Benim okulum tatili. Öğretmenin kızı hastaymış diye gidemiyoruz kaç gündür. Sırıtıyor. Ay. Bakın orada siz gözüküyorsunuz. Her neyse, bay bay.